Kavşaklarda geçiş hakkı. Değerli arkadaşlar, kavşaklardaki büyük kazaların birçoğu kavşaklarda meydana geliyor. O bakımdan kavşak kurallarını çok iyi bilmek lazım. Kavşakları kendi aralarında ikiye ayırıyoruz. Kontrollü kavşaklar, kontrolsüz kavşaklar. Kontrolsüz kavşaklar herhangi bir işaret levhalarıyla belirlenmemiş. Yani kavşak kolları birbirinden farklı olmayan ve bu bir işaret levhasıyla da belirlenmemiş kavşaklara deniliyor. Ancak kavşağın tanımını da tekrar hatırlamak gerekir. En az iki karayolunun kesişmesi ya da birleşmesiyle oluşan ortak alana kavşak deniliyor. Kontrolsüz kavşaklarda birinci kuralımız motorsuz araç sürücülerinin motorlu araç sürücülerine ilk geçiş haklarını vermeleri. İkinci kuralımız lastik tekerlekli traktörlerin diğer ve iş makinelerinin diğer motorlu araçlara ilk geçiş hakkını vermesi. Yani LTT ve iş makineleri diğer motorlu araçlara ilk geçiş hakkını tanıyacak. Üçüncü kuralımız herkes sağındaki araç sürücüsüne geçiş hakkını vermek zorundalar. Yani şöyle tamamlayalım. Bir kavşak çizelim. Aracımız burada. Bir numaralı aracımız. Bir numaralı aracımızı sola döndürelim. İki numaralı aracımız düz gitsin. Buradaki ilk geçiş hakkı sağda olduğu için 2 numaralı araç sürücüsüne aittir. Bir de 3 numaralı araç sürücüsü koymuş olalım. Bu pozisyonda ise önce 3, sonra 2, sonra 1 geçiş hakkını kullanacaklar. 3 numaralı aracımız LTT ise o zaman ne dedik? LTT ve iş makineleri diğer motorlu araçlara ilk geçiş hakkını verecek. O zaman önce 2 numaralı araç geçecek, sonra 1 numaralı araç geçecek, en son LTT buradaki yolu kullanacak. Yani üçüncü kuralımız herkes sağındaki araca ilk geçiş hakkını verecek. Bir örnek olsun. Burada da <coughs> motorsuz bir aracımız olduğunu düşünelim. Yani bir at arabası ya da bir motorsuz başka bir aracın olduğunu düşünürsek, o zaman kuralımız burada bu kavşaktaki dördüncü araçta motorsuz bir araç olsun. Motorsuz araç diğer motorlu araçlara ilk geçiş hakkını verecek. LTT diğerlerine verecek. Dolayısıyla önce 2 geçecek, sonra 1 geçecek, sonra LTT geçecek. Yani 3 geçecek. En son motorsuz aracımız geçmiş olacak. Kontrolsüz kavşaklarda veya herhangi bir birbirlerine üstünlük yani yol kesimlerinde ve kavşaklarda iki araç sürücüsü karşılaşmaları, karşı karşıya karşılaşmaları halinde. Yani şuna bir numaralı araç sürücüsü, bu da iki numaralı araç sürücüsü diyoruz. Aksine bir işaret yoksa düz giden araçlara manevra yapan, sola manevra yapan araçlar ilk geçiş haklarını vermeleri gerekiyor. Kontrollü kavşaklarımızda ise herhangi bir işaret levhasıyla, yani yol ver işaret levhası ya da ana yol işaret levhası olduğu zaman sürücüler işaret levhalarının anlamlarına uyacaklar. Ancak herhangi bir işaret levhasıyla belirlenmemiş olsa dahi bölünmüş yollara çıkan araç sürücüleri bölünmüş yoldaki araçlara, tramvay hattına çıkan araç sürücüleri tramvay hattındaki araçlara, dönel kavşak adası etrafında dönen araç sürücüleri dönel kavşak adası etrafında dönen araçlara, geçiş üstünlüğüne sahip olan araçların duyulur veya görülür işaretlerini alan sürücüler yolun neresinde veya ana yolda dahi olsalar bunlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadırlar değerli arkadaşlar. Ve bisiklet yollarında ve yayalar için ayrılmış özel bölümlerde bütün sürücüler ilk geçiş hakkını yayalara ve bisiklet kullananlara vermek zorundadırlar. Değerli arkadaşlar, ışıklı trafik işaretleri izin verse bile bazı yerlerde vardır. Trafik akımı kendisini kavşak içinde durmaya zorlayacak veya diğer doğrultudaki trafiğin geçişine engel olacak ise sürücüler kavşağa girmeleri yasaktır sürücülerin.
Görevli kişi veya ışıklı trafik işaretiyle yönetilen kavşaklarda sürücüler kavşağı en kısa zamanda geçmek zorundadırlar. Sürücülerin gereksiz olarak yavaşlamaları, durmaları, araçtan inmeleri, yolcu indirmeleri veya bindirmeleri yani duraklama yapmaları ve araçlarının motorlarını durdurmaları yasaktır. Aksine bir trafik işareti olmadıkça bütün kavşaklarda araçlar ray üzerinde hareket eden taşıtlara geçiş hakkını vermek zorundadırlar.